Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için böyle aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, Hurnap keçi boynuzu özü var. Bunlar 475 gramlık. Fiyatları ise 24 lira bir fiyatı var. Burada ise, pardon, düşürdüm galiba biraz. Burada ise fonksiyonel yağlar var arkadaşlar. Bu sarı kantaron yağı var. Acı badem yağları. Bunlar her biri 100 gramlık. Pardon 100 milimlik. Fiyatları ise 46 lira. Böyle kabak çekirdeği yağı da var. Bakalım, badem yağı demiştim zaten. Evet, bu üç çörek otu yağı da varmış. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları 46 lira. Evet, burada ise sofra deniz tuzları var. Şöyle göstereyim. Evet, bu ne oluyor? Barbekü deniz tuzu var. Evet, burada ise yeşil çaylı deniz tuzu. Burada ise evet aynı bu iki çeşit kalmış. Fiyatları ise 13 lira. Evet, Destan markasının şöyle Hindistan cevizi var. Bunlar 120 gramlık. Burada ise salata baharatı var. Burada ise tost tarçın var. Bunların da fiyatları 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir de düzelteyim. Evet, burada ise vegan sebze yemekleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle bamya oluyor Tat markasının. Bir de böyle vegan fasulyeleri var. Fiyatları ise 11 lira 50 kuruş. Doyum bulgurları var. Şöyle organik bulgurlar oluyor bunlar. Fiyatları ise 13 lira 50 kuruş. Bunlar 500 gramlık. Bir de böyle glutensiz yulaf ezmesi var. Bu da 300 gramlık, fiyat 21 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, böyle. Evet, bu da köftelik bulgurmuş arkadaşlar. Şöyle organik köftelik bulgur. Bu da aynı şekilde 500 gram, fiyatı 13 lira 50 kuruş. Organik. Evet, bu da organik yulaf ezmesi var. Şöyle göstereyim bunu da. Bunun da fiyatı 12 lira 50 kuruş, 500 gramlık glutensiz un çeşitleri var. Bu da keçi boynuzu. Bir de böyle Hindistan cevizi. Evet, burada ise yulaf var. Bunlar 100 ile 300 arası değişiyor. Gramajı fiyatı ise 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var.
Burada ise böyle basmati pirinçler var. Bunlar da 1 kilo, fiyat ise 42 lira 50 kuruş. Sebzeli yumurta eriştesi var. Bu ıspanaklı oluyor böyle. 500 gramlık, fiyatı ise 15 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Ekmekçik markasının çorbalık yumurtalı eriştesi var. Bunlar da böyle 500 gramlık, fiyatları ise 10 lira. Evet, burada ise Destan markasının 1 kiloluk karbonatı var. Bunun da fiyatı 19, pardon 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Tariş markasının şöyle keçi boynuzu pekmezi var. Bunlar 1 kilo 300 gramlık, fiyatlı ise 40 lira. Danette'nin şöyle küp gofretleri var. Bunlar da böyle bitter, fiyatı 19 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Danette'nin böyle kakaolu gofretleri var. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş. Evet, burada ise limonlu kurabiyeler var. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş. Semen markasının şöyle şeker ilavesiz reçel çeşitleri var. Bunlar böyle portakal kabuğu reçeli var. Bunlar 270 gramlık, fiyatı 17 lira. Vegan şöyle kakaolu fındık kreması var. Bunun da fiyatı 26 lira. Bunlar 380 gramlık. Evet, burada ise performans proteinli kakaolu fındık kreması var. Bunlar 380 gramlık, fiyatları ise 34 lira 50 kuruş. Fıstık ezmesi var. Şöyle göstereyim. Bunlar 320 gramlık, fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Evet, burada ise fındık ezmesi var. Şöyle bu ev yapımı oluyor. El yapımı şöyle fındık kreması. Bunlar 350 gramlık, fiyatları ise 59 lira. Polat çilek reçeli var. Şöyle bunlar chia tohumlu. Bir de böyle nar reçeli var. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise böyle vişne reçeli de var. Bunlar her biri 250 gramlık. Fiyatları ise 18 lira 50 kuruş. İlk gün reçelleri var. Şöyle turunç kabuğu reçeli var. Burada ise aynı şekilde bakalım. Bir de ayva reçeli vardı. Ona bakalım burada. Evet, bu da süt reçeli. Bunlar her biri 350 gramlık. Fiyatı ise 23 lira 50 kuruş. Performans makarna sosları da var. Bunlar da 470 gramlık. Fiyatları ise 22 lira. Evet, burada ise pizza sosu var. Bunlar 470 gramlık. Fiyatı 14 lira 50 kuruş. Ceres markasının balsamik sirkeleri sosları var. Şöyle.
Sos çeşitleri şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 17 lira 50 kuruş. Burada ise Calve'nin sos çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 16 lira 50 kuruş. Evet, burada ise balsamik sirkeler var arkadaşlar. Evet, böyle üzüm sirkesi, bir de beyaz sirkesi var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 16 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Kemal Kükre organik sirkeler var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 375 gramlık. Fiyatları ise 12 lira. Evet, burada ise Tat markasının köy tipi böyle biber salçası var. Bunlar da böyle 550 gramlık, fiyat 29 lira 50 kuruş bir fiyatı. Evet, burada ise Cem markasının garnitürleri var. Bunlar da 830 gramlık, pardon 560 gramlık, fiyatı ise 16 lira 50 kuruş. Evet, burada ise bezelye var Cem markasının. Bunlar 830 gramlık, fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Burada ise böyle meyveli kış çayları var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 130 gramlık böyle çeşit çeşit. Bunların da fiyatları 16 lira 50 kuruş. Böyle kış çayı. Bir de böyle yeşil çaylı var. Evet, bunlar dediğim gibi fiyatları 16 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Karali çayın kralı böyle demleme yeşil çayı var. Evet, böyle yaprak hazır böyle. Bunlar 200 gramlık, fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Çaykur markasının hemşin çayları var. Bunlar organik oluyor. 400 gramlık. Fiyatları ise 64 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Efor Rize çayları var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 1 kilo, fiyatı ise 47 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Hazan Bey organik dutlar var. Bunlar da 150 gramlık, fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Evet, burada ise sırım sızma zeytinyağı çeşitleri var. Evet, burada ise trüf mantarlı, bir de böyle limonlu olan kırmızı biberli böyle çeşitleri var. Fiyatları ise 36 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Özkaleli marmelatları var. Bu kuşburnu var. Burada ise alıç. Başka şöyle kızılcık olanı da var. Bunlar 450 gramlık, fiyatı ise 19 lira. Evet, burada ise Milka çikolatalı badem karamelli var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 44 lira 50 kuruş. Burada ise biskolata gofretler var. Bunların da fiyatları 14 lira 50 kuruş. Burada ise Ülker şekersiz fındık kreması var.
Bunlar da 13 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Fiskat mix yer fıstığı barları var. Bunlar da fiyatı 8 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Oreo frambuazlı var. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş. Ülker fındıklı bisküvi var. Bunlar da hanımeli. Fiyatları ise 4 lira 75 kuruş. Paylaşmak sandviç bisküviler var. Şöyle üçlü paket, fiyatı ise 15 lira. Evet, burada ise hazır ekşili mix böyle sosları var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 12 lira 50 kuruş. Burada ise etli nohutlu kuru fasulye var. Böyle hazır yemek, fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Evet, burada ise mix Simbat'ın cip fıstıkları var. Bunlar da 200 gramlık, fiyatı 14 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Simbat'ın acı aroma soslu mısırlar var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatı 12 lira 50 kuruş. Evet, burada ise kabak çekirdekleri var. 150 gramlık, fiyatı 18 lira 50 kuruş. Evet, burada ise mate çubuk şöyle çayları var. Bunlar performans, fiyatı ise 14 lira 50 kuruş. Chia tohumları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da fiyatı 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise performans yüksek kafeinli filtre kahvesi var. Bunun da fiyatı 22 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle performans ton balıkları var. Fiyatlar ise 49 lira 50 kuruş. Evet, burada ise hindi fileto var. Bunun da fiyatı 19 lira 50 kuruş. Burada ise Dardanel ton balık sardalyeler var. Fiyat ise 12 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.